Abilerim, ablalarım, kardeşlerim ve flört etmek isteyeceğim tatlı kızlar. Hepinize günaydın. Bugünkü vlogumuza Deyrulzafaran Manastırı yolundan başlıyorum. Az önce Büyük Mardin Oteli'nde size harika bir timelapse çekimi yaptım ve oradan Deyrulzafaran'a kadar süren yedi buçuk kilometrelik yolu yürüdüm ve devam ediyorum. Bunu sizler için yapıyorum. Yani bu vlogu her şey için bıraksanız bunun için bırakmayın. Deyrulzafaran Manastırı'nda cuma günleri bir ayin oluyormuş. Şimdi sizlerle gidip ayine katılacağız. Hadi gidelim. İfşa time gençler. Şu arkamda gördüğünüz bir motor bir araç yoldayken otostop çekmeme rağmen beni almadılar. Buraya geldiklerini artık bildiğim için yukarıya gidip rahibe şikayet edeceğim bunları. Diyeceğim yolda kalana yardım edilmiyor mu diyeceğim sizin dininizde. Yardıracağım, ağlayacağım. <laughs> Beni burada ilk tanıştığım kişi Simon karşılıyor manastırda. Buranın giriş kısmı ile alakalı çok küçük bir detaydan bahsedeceğim size. Öncelikle tam bilet on lira, öğrenci bileti beş lira, dipnot müze kart kesinlikle geçerli değil. Yani sonra buraya gelip de niye müze kart geçerli değil kardeşim falan yapmayın. Bu arada Simon buranın iki rehberinden birisi. Yani onunla burada karşılaşmanız çok olası. Hadi duaya gidelim. Hı, şortla girsem şey olur.
Normalde kimseyi almıyorlar da sen ikinci, üçüncü sırada bir yerde oturursun görünüyor.
Arkaya otururum direkt.
Arkaya otur.
Tamam.
Giriyorum.
Gir gir gir.
Barkmor. Medru deyru menesak meneyto bduchron yoleto moryalo vetra olam bebet mutavdarun batel bahnon rozo min olmo aleluya eşobo şenubito kadişto Rio rahim hayu las murun mizole mobohet mabromet lavebu.
Mene gartitro şliha dalot rumay barkhmo.
Şubhan
Ahay, metulda zondaqan hokhil haymonutho nehvelan shlomo lo thalawa bmoran Yeshua Mshihu. Dbe eth qaraban haymonutho taybutho hode dbo qayminan veshtabakhrinan bisabru tashbuhte laloho.
Leosone Eloyam lallo Kadisha Ali Marimne Dom
Alem almi.
Abi az önce bir ara dedim ki tütsü kokusundan canımı burada bırakacağım herhalde. O kadar yoğun tütsü kokuyor ki. Anlatamam size. Gelip görmeniz lazım ama göremeyeceksiniz. Çünkü burada güvenlik sebebiyle Süryaniler dışında hiç kimse ayin günlerinde ayinlere giremiyormuş. Benim için sağ olsunlar çok güzel bir inisiyatif sağladılar. Ben de karşılığında size bu harika videoyu hazırlamakla yükümlüyüm. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra Deyrulzafaran turu başlasın.
Az önce duyduğunuz çan sesi, çanın çaldığı yerdeyiz şu anda. iki bin on dokuz yılına kadar merdivenlerden yukarıya çıkıyorduk. Yaklaşık otuz beş kırk tane, hatta belki kırk beş tane de merdiven var. Merdivenleri tamamen yukarıya çıkıyorduk ve gördüğünüz gibi çanın yanına kadar geliyorduk ve buradan çalıyorduk. Sonrasında iki bin on dokuz yılında yeni bir sistem geliştirildi. Burada merdivenleri aşağıya kadar, kapıya kadar deldiler ve merdivenleri kapıya kadar bir ip sarkıttılar. Artık günümüzde merdivenlere çıkmak zorunda kalmıyoruz. Dua saati geldiğinde kapıyı açıyoruz ve ipi oradan olduğu gibi aşağı doğru çekiyoruz ve çan da çalmaya başlıyor.
Simon bana bir saatte çanı anlattığı için öğlen duasını kaçırdık. Hep bunun hatası. Geldiğinizde buna gitmeyin arkadaşlar. Bunun turu varsa ben diğer turu bekleyebilir miyim deyin, Aydın'ı bekleyin.
Geldiğinizde direkt Aydın deyin, Aydın gezdirsin sizi.
Evet.
Ben
Bu böyle yapıyor işte. Bir vlog çekeceğiz, mundar etti bütün vlogu. Öğlen duasını kaçırdım mesela. İki dakikası kalmıştı, onu da zaten erken bitirmişler.
onun da şansına. Şansın yok, ne yapalım?
Senden ötürü, benden ötürü. Şimdi gidip öğlen yemeğini yiyeceğiz.
Evet.
Ondan sonra tekrardan turumuza devam edeceğiz.
お前はもう死んでいる。何？
Afiyet olsun. Şimdi tapınak kısmını Aydın'la beraber devam edeceğiz. Aydın bize tapınağın nasıl yapıldığı ve geçmişiyle alakalı bahsedecek. Bu turlar buranın uzmanları tarafından anlatılıyor. O yüzden bu videonun rica ediyorum, tekrarlıyorum, kıymetini bilin.
Burası dört bin yıllık güneş tapınağı. Biz Süryaniler milattan önce burada güneşe tapıyorduk, pagandık. Milattan sonra ise birinci yüzyılda ilk Hristiyanlığı kabul edenler oluyoruz ve toplu bir şekilde geçiş yapanlar. Toplu bir şekilde geçiş yaptıktan sonra manastır bu tapınak üzerine inşa ediliyor. Tabi eskiden bu kemer kısmı komple açıktı. Güneş ışınları içeriye giriyordu. Orijinal zemin iki metre daha aşağıda. Bunlar sonradan kapatıldı. Pencerede yirmi yıl önce burası havası olduğu için dönemin din adamı tarafından açtırıldı. Yan tarafta ise sunak bölümü bulunuyor. Sunak bölümünde yılın belli günlerinde güneşe koç, koyun gibi kurbanlar da sunuluyordu. Bu tapınağın en büyük özelliği ise tavan kısmı. Tavan ilk önce burayı toprakla dolduruyorlar. Doldurduktan sonra taşları geometrik şekillerle kesip toprağın üzerine diziyorlar. Altı sıra bu taraftan yatay. Orta sıra bu oluyor. Orta sıra V şeklinde kilit taşlarıyla dolduruluyor. Doldurduktan sonra alttaki toprağı boşaltıyorlar ve arada harç, kireç gibi maddeler kullanılmadı. Taşların yukarıya doğru uzunlukları bir buçuk iki metre arasında değişiyor ve her taşın ağırlığı ise bir buçuk iki ton arasında. Buradan taşlara bakınca düz gibi gözüküyorlar. Karşıdan onların nasıl yan dizildiğini göreceğiz. Bu şekilde. Altı sıra bu taraftan yatay, altı sıra da diğer tarafa doğru yatay, bu şekilde birbirlerini kilitliyorlar ve asırlarca düşmüyorlar.
Hiç bozmadan devam ediyoruz. Aydın, nereye gidiyoruz?
Meryem Ana Kilisesi'ne.
Meryem Ana Kilisesi'nden her manastırda bir tane Meryem Ana'nın hatırı için, anısı için bir tane var. Mor Gabriel Manastırı'nda da vardı değil mi Aydın?
Evet, var.
O zaman karşınızda Meryem Ana Kilisesi ve Aydın.
Burası Meryem Ana Kilisesi. Milattan sonra beşinci yüzyılda Meryem Ana anısına yapılmıştır. Ayin yeri arka kısmı oluyor. Normalde kapalı, senin için bugün açtık. Ahşap kapılar kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık üç yüz yirmi yıllık tarihe sahipler. Yan tarafta ise matbaa bulunuyor. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Patriğimiz dördüncü Petrus Londra'ya gidiyor. Londra'da İngiltere Kraliçesi Victoria'nın ziyaretinde bu matbaayı getirtiyor. Latin alfabeli bu bölgenin ilk matbaası. Bu tabi matbaanın ana parçası. Diğer parçaları ise depoda. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ise devletin resmi evrakları bu matbaada basılıyordu. Burada ise sekizgen ve kayadan oyulmuş eski bir vaftiz gornası, bin beş yüz yıllık tarihe sahip. Bu büyükler için, çocuklar için ise arkada üzerinde ahşap bir kapak olan ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. Burada ise eskiden motorlu taşıtlar olmadığı için halk bu tarz araçlar kullanıyordu. İsimleri tahterevan, bir tane at veya katır arkada, diğeri ise önde kaldırıp taşıyorlardı. Yaklaşık üç yüz yıllık tarihe sahip.
Az önce Aydın'a bağlanmıştık. Şu anda bağlantı yerimizi değiştirerek Simon'a bağlanıyoruz. Simon'la beraber nereye gidiyoruz Simon?
Azizler Evi'ne gidiyoruz.
Peki. Benim az önceki garip bakışım peki. Azizler Evi yine Mor Gabriel Manastırı'nda da gördüğümüz bir mezarlık da aslında, değil mi?
Mezarlık, aynı mezarlık bölümü.
O zaman sırada Azizler Evi. Azizler Evi'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Az önce Simon anlatacaktı fakat artık ben anlatacağım diyormuşum. Yalan. Simon'la devam ediyoruz.
Burası az önce dediğimiz gibi Azizler Evi, yani bir diğer adıyla da mezarlık odası. Burası beşinci yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği dönemlerde burası Roma İmparatorluğu'na ait bir kale iken kaledeki bir e, şifahane merkezi olarak kullanılıyordu. Şöyle üst kısımda gördüğümüz gibi iki yılan bir küpün içerisine zehirlerini akıtıyorlar ve üzüm veriyorlar. Günümüzde tıp ve eczacılık alanında aynı şekilde yılan figürü kullanılıyor. Burası sadece beşinci yüzyıldan sekizinci yüzyıla kadar şifahane merkezi olarak kaldı. sekizinci yüzyılın sonlarında bölgede başka bir şifahane merkezi kurulduğu için burası kapatıldı. Sonrasında bin iki yüz doksan üç yılında Patriklik merkezinin buraya gelmesiyle beraber burası Patrik ve metropolitler için mezarlık odası olarak kullanılmaya başlandı. Burada üç tane mezar nişi görebiliyoruz. Bunlar patriklere aittir. Patrik, Süryani Ortodokslarda dini liderdir, tek kişidir. Kapıya yakın dört tane daha mezar nişi bulunuyor. Bunlar da metropolitlere ait. Metropolit bölge sorumlusudur ve günümüzde Türkiye'de toplamda dört tane metropolitlik merkezi bulunuyor. İstanbul, Adıyaman burası ve son olarak da da Midyat Mor Gabriel Manastırı. Patrik ve metropolitlerin defnedilme şekilleri farklıdır. Vefat ettikten sonra patrik ya da metropolitin üzerine ayin elbiseleri giydirilir ve yüzü doğuya doğru bakacak şekilde taştan yapılmış bir kürsünün üstünde oturtulur. Daha sonra başka bir patrik veya metropolit vefat ederse en eski mezar açılır. Kürsünün üstündeki kemikler kürsünün yanına bırakılır. Yani her mezarda birden fazla patrik ya da metropolitin mezarı bulunuyor. İnancımıza göre İsa Mesih kıyamet öncesinde doğudan geleceği için ve o geldiğinde bütün ölüler dirilecek. Dini açıdan en üst mertebedeki kişiler de e, dirildiklerinde İsa Mesih'i hazır bir vaziyette selamlayacaklar. Kapılar ceviz ağacından yapılmadırlar ve beş yüz yıllık tarihe sahiptirler. Üzerlerindeki bütün işlemeler yapıştırıcı bir madde kullanılmadan kapılara işlendi. Yani kündekari yöntemiyle kapılara işlendi.
Az önce Azizler Evi'ni gezdik ve artık son kısma doğru geliyoruz. Son kısmı anlatırken sizlere iki küçük ayrıntı var. Bunları bahsetmek için Simon'a bağlanıyoruz.
Burada kiliseye giderken şöyle duvarda iki tane isim görüyoruz. Bunlar mezar taşları. Tam geçtiğimiz bölümün altında mezarlar bulunuyor. Bunlar kendi...
Ha günahını alıyoruz yani. Ayıp.
E tabi.
Ayıp ya, ben karışmam. Benim yeterince günahım var. Günah vebali sizin boynunuza kardeş. Siz gezdiriyorsunuz.
Günah boyumu geçti ama o kadar da günah bana bırakılmaz.
Geçti artık yani. Ayıp, terbiyesizlik.
Neyse, kendi vasiyetlerinden dolayı buraya yerleştirdiler. Yani buraya defnedildiler. Artık kaldılar. Bizde sonradan tekrardan açma yok. Açıldığı zaman başka bir tanesinin defni gerçekleştirilmesi gerekiyor. Onun için de açılmıyor ve hiçbir şekilde buradan da kaldırılmıyor. Kiliseye doğru geçiyoruz. Ana kiliseye geçiyoruz.
Aa! Hep bende böyle bir hava oluştu.
Burası da manastırın aktif kilisesi Mor Hananyo Kilisesi. Ayrıca kubbeli olduğu için de kubbeli kilise olarak da geçiyor. Burası beşinci yüzyılda inşa edildi. Burada sabah, öğlen ve akşam ibadet edilmekte, dua edilmekte. Çarşamba, cuma ve pazar günleri de şöyle gördüğümüz kısımda ayinler gerçekleştirme ana apsis bölümü olarak adlandırılıyor. Ayin bölümünde bir tane yapı görebiliyoruz. Bunlar kutsal köşeler olarak adlandırılıyor. Bu da Kuduş Kutşin Süryanice'deki ismi. Bu da bin dokuz yüz kırk bir yılında bölgedeki kesme taşlardan yapıldı. İki tane karşılıklı kürsü bulunuyor. Bunlar e, patriklik makam kürsüsü. Buradaki dört yüz yıllık tarihe sahip. Buradaki de beş yüz yıllık. Üzerindeki tüm beyaz işlemeler Hindistan'dan getirilmiş fil dişi ve sedef işlemeleri. Üst kısımlarda balkonlar var. Bunlar patriklik merkeziyken cemaat balkonlara çıkıyordu. Günümüzde tabi balkonlar kullanılmıyor. Kiliseyi çevreleyen taş işlemeler var. Bunlar da beşinci yüzyıldan kalma orijinal. Burada bir fresk bulunuyor. Freskteki kişi manastırın kurucularından Mor Hananyo. Fresk bin iki yüz yıllık tarihe sahip. Üzerindeki bütün boyalar Hindistan'dan getirilmiş kök boyalarıyla yapılmıştır. Karşılıklı bulunan yüksek kürsüler koro mensuplarına ait. Koro mensupları bu kürsülerin üzerine ilahi kitapları bırakırlar. Tek sesli ve çok sesli olmak üzere ilahiler okurlar. Böylelikle dualara katılmış olurlar.
Sabah benim çektiğimle aslında aynı şey.
O ayindi. Çarşamba, cuma ve pazar günleri sabah saatlerinde gerçekleştiriyoruz.
İki kişi burada, iki kişi burada.
İki burada, iki orada.
Aydın Tosun'um geç uyandığı için sana geç katıldı.
Evet.
Ama sabah çok kıymetli bir şeyle karşılaştım.
Yine tek başıma zaten eğlendim bunlar.
Gerçekten bu her zaman başımıza gelmeyecek. Her zaman yapabileceğim bir şey değil.
Aslında her zaman değil, lafını böldüm, her zaman değil, hiçbir zaman gerçekleştirecek bir şey değil.
Hiçbir zaman.
Değerli arkadaşım kapandı.
Devam et, devam et. O kaydediyor. <laughs> Devam et, devam
Değerli arkadaşım rica etti benden, ben de kıramadım. Buradaki e, yüksek mevkilerle konuştum. Hatta bir haftadan fazladır da bir aydır da uğraşıyoruz. Yani bir türlü zar zor ikna edebildik.
Bir ağlamışız. Bir ağlamışız, öyle böyle değil. Ve karşınızda ana kilise. Bu kadar gelmişken evi mum yakmadan gidilmez bence. Hemen gidip bir mum yakalım. Yanmadı ya. Abi ne zaman ki böyle bir işte kiliseye, manastıra gelsem hep böyle arka taraftan böyle bir ses geliyor. Bu şakası goy goy bir yanda kalsın. Gerçekten bütün gün çok kıymetli şeyler gördüm. Başta ayin olmak üzere. Bunun dışında Simon, Aydın ve rahiplerimiz çok kıymetli. Rahiplerimizi kişisel isteklerinden dolayı çekemedim size. Çünkü o kadar da zorlamayalım mı, ne dersiniz? Onun dışında Simon, burada saat başına kaç tane tur yapılıyor abi?
Yarım saatte bir alıyoruz. Fazla yoğunluk olmasın diye.
Zaten turda anlattıklarınızı şu anda vlogda anlattınız. Yani size çok büyük bir amme hizmeti yaptım.
Evet.
Değerimi, kıymetimi bilin. Şimdi sizlerle çok kısa bir hava turu yapıyoruz. Daha sonrasında akşam duasında görüşüyoruz. Evet millet, az önce gong sesini duyduğumuza göre şimdi gidip akşam duasına gireceğiz. Ondan sonra bir sürprizim var. Her videomda olduğu gibi. Onu da size gösterip ondan sonra Deyrulzafaran Manastırı'nda bir gün videomuzun sonuna geleceğiz. O zaman hadi duaya gidelim. Şimdi en güzel kısım, manastırın genel olarak tarihi nasıl? Bu sefer iki rehberle beraberiz.
İkimizi bir araya getiremedin ancak şimdi.
Ancak ikisini asla bir araya getiremedim bütün gün turlardan dolayı.
Çok zor tabii. Tabii.
Akşam saatini ancak yetiştirebildik. Şimdi Simon, bir yarısını sen anlat.
Tamam, ben başlıyorum. Şimdi manastır e, yapı olarak normalde beşinci yüzyılda inşa edildi. Fakat beşinci yüzyıldan öncesine dayanan bir bölüm de var. Güneş Tapınağı bölümü hatırlarsın. Orası dört bin yıllık. Oran temeli sağlam olduğu için ilk olarak yapı oran üzerine inşa edilmeye başlanıyor.
Hı hı.
dört yüz doksan bir yılında Roma İmparatorlarından Anastasios burada bir kale inşa ettirmek istiyor.
Hı hı.
İki Süryani kardeşe, mimar kardeşe inşa ettirmek istiyor. E, bu iki kardeş de Theodosios ve Theodore kardeşler. Kaleyi inşa etmeye başlıyorlar. Ardından dört yüz doksan birden beş yüz on sekiz yılına kadar sadece kale olarak inşa ediliyor. beş yüz on sekiz yılında Anastasios ölüyor ve ondan sonra da azizlerimizden Aziz Şilemun bazı azizlerin kemiklerini buraya getirerek burayı manastıra çeviriyor. Bunun için de ilk olarak manastır Aziz Şilemun Manastırı olarak adlandırılıyor.
Evet. Taşınıma bağlanıyoruz.
<laughs> Ee, şimdi e, manastır tabi sekizinci yüzyılda manastıra gelmiş Aziz Hananyo'nun ismini taşıyor. Ee, sekizinci yüzyılda manastırda büyük çapta restorasyonlar yapıyor ve manastır e, yedinci yüzyılların sonlarında büyük bir savaş oluyor. O dönemde büyük bir zarar görüyor ve manastır din adamlarından boş kalıyor. Yani kimse kalmıyor manastırda. O dönemde sekizinci yüzyılda Aziz Hananyo geliyor ve manastırda büyük çapta restorasyonlar yaptıktan sonra manastır onun ismini taşıyor ve manastırın ilk ismi oluyor. Yani sekizinci yüzyıldan günümüze kadar. İkinci ismi ise o, e, Deyrulzafaran. Deyrulzafaran on beşinci yüzyılda manastırda büyük çapta restorasyonlar yapılıyor. O dönemde rivayete göre har- harcın arasında safran bitkisi kullanılıyor ve manastırın etrafında çok yetiştiği için Safran Manastırı deniliyor.
Yani mevzu özetle dokuz oluğun mevzusuna döndü. Adı nereden geliyor? Zaf- Zafaran'dan, hani safrandan. Hani
Safrandan geliyor.
Safran çiçeği.
asıl e, adı safrandan geliyor. Ve şimdi burada bir konaklama durumu mümkün. Bu çok sonralarda başlamış, doğru muyum?
Evet.
Ve konaklayan insanlar e, genelde burada işte nasıl anlatayım bunu size Faruk Eczanesi. Ben anlatmayacağım, biriniz anlatın abi çok hızlı.
Şimdi buradaki konaklama genel olarak yurt dışından gelen misafirler tarafından kullanılıyor. Üst katlarda misafirlere ayrılmış odalar, bölümler oluyor. Hristiyan olmak kaydıyla burada birkaç gün kalabiliyor.
Hı hı. Bölüyorum. Ben kalamadım. Yırtındım, ağladım, sızladım. Dedim ayağının altını öpüvereyim ne olur bir gece. Dediler ki dini kural asla çiğneyemeyiz, kalamazsın. Ben de dedim ki eyvallah, bir rahibe eyvallah dedim. Devam et.
Şimdi otele benzer bir şey. Üst kısımlarda odalar bulunuyor dedik. Yine otel gibi, fakat otelden farklı bir yanı var. Ee, burada kalan kişiler mesela gidecekler.
Gitmeden önce işte isterlerse bağış yapıla- yapabiliyorlar. Yani burada kalmaları bir para karşılığı değil oteldeki gibi. Mesela üç gün kaldın, üç gün üç gece kaldın, üç gün üç gecenin parasını ödeyeceksin.
Hı hı.
Burada öyle bir şey yok. Tamamen ücretsizdir. Çoğunluk olarak buradan ayrılan misafirler buraya bağış yapıyorlar.
Bağışlarını ne için yapıyorlar abi?
Bağışları ölülerinin ruhu için ya da hayır işlemek için.
Yani burada bizim mesela sabah ayinde ve öğlen işte sabah öğlen akşam dualarında ölülerinin adları geçsin diye miydi? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Sabah ayinde, sabah ayininde orada din adamı mesela ibadet esnasında, dua esnasında ölüleri e, sürekli sürekli ölülerin isimlerini okur.
Hı hı.
Orada ayin esnasında tabii kendi içinde okur, sesli değil.
Hı hı.
Bazı tabii kısımlarda okur ve yani dediğim gibi o, o şekilde.
Hı hı. Deyip böyle de berbat şekilde bağladık mevzuyu ve Deyrulzafaran Manastırı'nda bir gün vlogunun sonuna geldik.
Evet, çok güzel. Anlatacak bir şeyim kalmadı. Ne yapayım?
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.